Merhaba canlarım, canım balık burçları, gönlümün sultanları, hoş geldiniz. Yine toplandık baş başa. Ve bu hafta öyledir hafta ki özellikle sizin için, yani balık ve yükselen balıklar için çok özel, çok sezgisel bir sohbetimiz olacak. Bu 19-25 Ocak haftası var ya, sanki evren kulağımıza fısıldıyor. Biraz yavaşla, ruhunu dinle, şifalan.
Kesinlikle öyle. Senin o güzel enerjine bir ekleme yapayım. Bu hafta gerçekten de dışarıdaki gürültüden ziyade kendi içimizdeki müziği dinleme zamanı. Gökyüzü o kadar sizin doğanızla, o hassas, o sezgisel yapınızla uyumlu akıyor ki bu dönem resmen bir armağan gibi görülebilir. Ana konumuz da zaten Kova burcundaki o gezegen yoğunlaşması olacak. Bakalım bu balıklar için ne anlama geliyor?
O zaman hemen dalalım konuya. Bu haftanın gökyüzü göstergelerine göre hayatınızın en gizemli, en ruhsal alanında büyük bir hareketlilik başlıyor. Astrologların 12. ev dediği bu alan aslında sizin bilinçaltınız, rüyalarınız, manevi dünyanız. Sanki evren biraz dur ve içini dinle diyor, ne dersin?
Tam olarak bunu diyor. Şöyle açıklayalım 12. evi. Burası bırakışların, kabullenmenin, şifanın olduğu yer. Ruhsal bir farkındalık kapısı. Aynı zamanda kolektif bilinçle, yani hepimizin ortak duygularıyla bağ kurduğumuz bir alan. Ve tabii ki geçmişten gelen karmik bağlar. İşte bu gezegen toplaşması bütün bu konuları projektörle aydınlatacak.
Vay! O zaman haftanın ilk yarısıyla başlayalım. 19-22 Ocak. Diyorlar ki Venüs, Güneş, Merkür peş peşe senin 12. evine geçiyor. Bu da demek oluyor ki haftaya başlarken sosyal ortamlardan biraz çekilip kendi kabuğunda kalma isteğin artabilir. Ama bu bir yalnızlık değil, sanki değerli bir kendinle baş başa kalma süreci gibi, değil mi?
Aynen öyle, çok güzel tanımladın. Bu bir kütüphane sessizliği. Dışarıdan sakin ama içeride acayip bir bilgi akışı var. Özellikle hafta başında Venüs'ün Plüton'la bir kavuşumu var. Bu ilişkilerde ve kendi değer algında derin dönüşümler demek. Yani artık sana hizmet etmeyen, enerjini sömüren ne varsa o bağları fark edip bırakma gücü bulacaksın.
Yani şey gibi mi bu? Aniden gelen o artık bu kişiyi aramalıyım hissi, o netlik anı.
Tam olarak o. Bahanelerin, kendini kandırmaların artık işlemediği bir an. Plüton gelir ve sorar, bu sana gerçekten iyi geliyor mu? Cevabı da yüzüne çarpar. Bu enerji de çarşamba günü yaşanacak olan Merkür kazimi ile zirveye ulaşıyor.
He, Merkür kazimi. Bunu çok merak ediyorum. Zihnin sustuğu, sezgilerin konuştuğu an diye bir tanım okudum. Çok hoşuma gitti.
Çok güzel bir özet. Teknik olarak Merkür, yani senin mantıklı zihnin, Güneş'in yani özünün tam kalbine oturuyor. Zihnin evrenin CEO'sundan doğrudan briefing alıyor gibi düşün. Bu yüzden o an gelen fikirler, sezgiler, rüyalar bulanık değildir, çok nettir. Aylardır çözemediğin bir soruna aniden aha diye bir cevap bulabilirsin.
Bir aydınlanma anı yani. O zaman tavsiyemiz ne olur? O gün gelen ani fikirleri, rüyaları mutlaka bir kenara yazın, öyle mi?
Kesinlikle. O gün rüyalar inanılmaz mesajcı olur. Sembolik falan değil, direkt konuşur senle. Rüyanda biri sana bir kitap adımı söyledi. Kalkar kalkmaz o kitabı araştır. Zihnin o analitik filtresi aradan çekilince ruhun rehberliği en saf haliyle sana ulaşıyor. Bu anı kaçırmayın.
Harika. Haftanın ilk yarısı anlaşıldı. Sessiz bir iç denetim, duygusal temizlik ve net mesajlar. Ama sonra Cuma geliyor ve Mars dalıyor. İşte burası biraz karışık gibi. Bazıları ruhsal savaşçı diyor, bazıları kendi kendini sabote etme enerjisi. Biraz huzursuz edici olabilir mi bu durum?
Olabilir, evet. Çünkü Mars'ın 12. evdeki rolü dışarıda verilecek bir savaşın enerjisi değil. Bu, içeride yapılacak bir karmik temizliğin enerjisi. Kendi gölgenle, bastırdığın öfkelerinle, hayal kırıklıklarınla yüzleşme cesareti bu. Mars sana o yüzleşme için gereken iradeyi verir.
Anladım. Savaş kaçınılmaz ama savaş alanı tamamen kendi içimizde.
Kesinlikle. Şimdi sen bu iradeyi nasıl kullanacaksın? Ya geçmişin hayaletleriyle didişip durursun ki bu kendini sabote etmektir, ya da o hayaletleri anlar, onlarla yüzleşir ve onları ait oldukları yere, yani geçmişe yollarsın. İşte o zaman ruhsal savaşçıya dönüşürsün.
Peki bu günlük hayatta nasıl hissettirir kendini? Yani enerjide dalgalanmalar falan olur mu?
Olmaz mı? Hem de nasıl? Bir gün yerinde duramazsın, diğer gün yataktan çıkmak istemeyebilirsin. Bastırılmış öfke, böyle pasif agresif davranışlarla ya da ani ağlama krizleriyle patlayabilir. O yüzden bu dönem dinlenmek, kendine şefkat göstermek her şeyden önemli. Ama Mars'ın en büyük hediyesi ne biliyor musun?
Ne?
Bağımlılıkları kırmak. Bu bir madde de olabilir, toksik bir ilişkide, hatta sürekli evet deme, o fedakarlık bağımlılığı da. Mars sana hayır deme gücünü verir. O zamana kadar delik deşik olmuş sınırların artık sağlam bir duvara dönüşebilir.
Bu muazzam bir güç.
Peki canım yükselen balıklar, onlar için ne ifade ediyor tüm bunlar? Onlar bu enerjiyi nasıl yaşayacak?
Hah, çok iyi bir nokta. Yükselen burç, bizim dış dünyaya açılan kapımız kimliğimizdir ya. Bütün bu anlattığımız olaylar 12. evde, yani o kapının hemen arkasındaki gizli odada yaşanıyor. Yani dışarıdan insanlar senin biraz daha dalgın, belki biraz mesafeli olduğunu fark edebilir. Çünkü sen içeride resmen işletim sistemini güncelliyorsun. Bu senin yeni versiyonunu dünyaya sunmadan önceki son hazırlık, son arınma evresi.
Anladım. Yani aslında bütün bu içsel çalkantı, bütün bu yoğunluk bizi bir yere götürmeye çalışıyor. Asıl amaç ne burada?
Asıl amaç kontrolü bırakmak. Bu balık burcunun en büyük bilgeliğidir zaten, teslimiyet. Evren sana diyor ki, her şeyi yönetemezsin, bırak, aksın, güven. Bu süreç başta biraz zorlayıcı gelebilir ama sonunda seni daha hafiflemiş, arınmış ve ruhsal olarak çok daha güçlü birine dönüştürecek.
Bu bir süredir burcunuzda olan Satürn'ün dersleriyle de bağlantılı o zaman. Satürn yapı kur, sorumluluk al diyor. Bu hafta ise gökyüzü bırak, çözül diyor. Bu bir çelişki değil mi?
İlk bakışta öyle görünüyor ama aslında birbirini tamamlıyor. Satürn sağlam yapılar kurmanı istiyor, evet. Ama bu haftaki gökyüzü diyor ki o sağlam yapıları ancak temiz bir temel üzerine kurabilirsin. İşte bu hafta o temeli karmik molozlardan, eski kırgınlıklardan temizleme haftası. Evren sana resmen bir şantiye temizliği fırsatı sunuyor.
Harika bir benzetme oldu. O zaman haftayı özetleyelim canlarım. Bu hafta dışarıda fırtınalar kopsa bile sizin için en güvenli, en verimli liman kendi içiniz. Unutmayın, bazen en büyük adımlar sessizlikte atılır. Ruhunuzun size fısıldadıklarına kulak verin çünkü oradaki bilgelik en doğru rehberiniz olacak bu hafta.
Ve bu güzel sohbeti bitirirken sana düşünmen için bir soru bırakayım mı? Bu hafta kendine ayırdığın o değerli anlarda, o sessizlikte kendine sadece neyi bırakıyorum diye sorma. Asıl soru şu olsun. Bıraktığım şeylerin yerine hangi yeni potansiyelin yeşermesi için alan açıyorum? Çünkü bu haftanın amacı sadece boşluk yaratmak değil, o boşluğun ilahi olanla yepyeni bir enerjiyle dolmasına izin vermek. O boşluk bu yolculuğun en değerli hazinesi olabilir. Sevgiyle kal.